Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün midde Akali oynuyorum. Elektrik ver rünüyle girdim. La bu ne?
Ne oluyor lan?
Yavaşla. Ne yapıyor oğlum bu? Afiyet olsun. Geldi botta midden ne diyorum ben ya? Oğlum Akali ile oyunun başında farm yapmaktan daha rezil bir şey yok ya.
Var la kartuşla falan. Mid kartuş oynuyorduk eskiden de. Çok doğru.
Oğlum çok iğrenç ya. Alamıyorum oğlum. Neyse arkadaşlar. Beğenip abone olursanız ve yorum bırakırsanız, bir de baştan sona izlerseniz videoyu benim için güzel bir teselli olur.
Ağlama daha. Ne oluyor oğlum? 4'e 1 başlamışız.
Tamam da niye 4'e 1 başladık?
Şimdi kesin geleceğim bir de.
Yeteneklerimi kullanmıyorum o zaman.
Bu da keseriz de. Çok iyisin.
Ne yaptım ben ya? Biraz şey oldu. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz heyecanlanmış olabilirim. Birazcık toksiklik yapalım. Bir çanta dolusu silah ve bolca vaktim var Eren. O yüzden bir de tekrar gank atabilirsin.
Bu ayın ne kadar büyük götü var ya.
Hii. Wow, gitmeyin farmlar. Wow. Ayının büyük mü götü var ne? Yemin ederim işkence çekiyorum farm yaparken ya.
O ne oğlum, set 7 level bizim Shen. 11 farm.
Ne? Neyse benden daha kötüleri de varmış. Botun canlara bak. Nyom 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 nyom.
Hadi bakalım yiyebilirsen güzel shutdownlar var. Özellikle Lucian'ın. Bunlar ben de burada ağzıma sıçıyorlar.
Lan nereye gitti? Gel la ya oğlum, güzel oynasam onu da keserdim de bok gibi oynadığım için maalesef. Senin nerede ağzına sıçtılar ya?
Mid'de 3 kişi kapattı ya.
Nasıl 3 kişi kapattılar midde seni? 2 kişi zaten bottaydı.
Tabii şekeri kalan 3 kişi.
<laughs> Oh, 40 farm barajını geçtim. Şükür buna şükür. Oğlum Shen nasıl o kadar diff yedi ya? Ben onu anlamadım. Matchup kötü olabilir ama ona göre oynayacaksın yani. Ve Shen'e kule altında bir şey yapmak gerçekten zor ya. Ben kötü bir oyuncu bak olmama rağmen diyorum bunu.
Ya düşse şu yıldırımı kafama. Şenin ultiye bak Allah'ım.
Yani orada bana ulti atsaydı keşke de oynardım.
Bana atsa kafama da düşecekti.
Neyse toksiklemeyelim. Boşver. Ama merak ediyorum niye bana R atmadı ya? Hadi seni sevmiyor hani. Ben ne yaptım? Oh, yani botumuz ölüp ölüp duruyor ya.
Atla atla.
Çok iyi. Ultimi kullandım direkt ya. Mezara mı götüreceğim deyip.
İyi yaptın boşver.
Elim bayağı soğuk. Sağa sola uçuyorum oynarken. <laughs> Fark ettin mi bilmiyorum ama.
Takımın en iyisi sen olman dışında sıkıntı yok ya. Ve takımın en iyisi sen olması beni biraz korkutuyor. Neden acaba?
Benim çok kalbimi kırıyorsun bazen sen. Niye öyle dedin ki şimdi? Eren benim mideme baksana.
Bakamam.
Ya Allah kahretsin sizi. La imdat! Öldüm ya. Ya alamadım. Mal gibi oynadım ya. Alırdım orada bütün killeri toplardım. Allah çarpsın. Zhonya mı almalıyım gölge alevi mi sence?
Bilemedim.
Bir Zhonya çıkayım ya. Bilemiyorum ki.
Takım da sürekli savaşma derdinde ya.
La oğlum ultim yokmuş. La ne yapıyorum ben? Neyse ki bana öldü. Oğlum ya ultim yokmuş. Ya da var mıydı? Yemin ederim R'ye bastım gitmedi. Ya ultim yoktu ya da bilmiyorum atılamadım. Burayı keseceğim. Çok kötü oynadım çünkü. Ya da kesmiyorum lan. Siz benim nelerimi gördünüz lan. Bu bir şey değil. Ya son maçımı izlemediyseniz eğer daha kötüleri var.
Vurmuyor ki çarım, Allah cezanızı vermesin. Hiç kill bırakmadınız bana.
Ana sana ne olmuş la? Yalnız dakika 14 ejder alınmadı, ejder alalım. Voleybolcum.
Bir ayla bu kadar nazik konuşmasan iyi yaparsın.
<laughs> Salak ya.
Aileler aldık bunlar.
Ne istesek olmur ya.
Açtın ağzını, adamın aklına geldi oğlum.
Pardon. Ben varım diye korktular, gelemediler bak. Şimdi ultim var ama şimdi gelin lan. Eren sen de buradasın değil mi? Bak.
Hı hı.
Bak Caitlyn gelsene şunlara vur. Ananı. Neyse oh iyi ki gitmişim amık.
Hop.
Senin ultiler ne böyle ya? Hani kötünün de kötüsü adam ya. 40 farm var zaten.
Tüh. Asistle yetinmek zorunda kaldım. Neyse artık.
Ya ben Nata bana kalmaz diye hiç uğraşmadım biliyor musun?
Tapa mı gitse biri?
Buna yok mu buna? Bu ne yapıyor ya?
La gidemedik. Adam bize base attırmadı. Ben bota ineceğim ya. Mid düştü ama yapacak bir şey yok.
Abi ADC'mizin 60 farm var. Solomuzun 45 farm var. Ben de farm yapamadım sanıyorum.
<laughs> İşin kötü tarafı ben de farm yapamadım sanıyorum.
Ya zaten yapamamışız ama 70 farm mid, 90 farm jungle çok kötü ama yani.
Evet yani
Takıma bakınca biz Allah lütfu gibi duruyoruz.
gerçekten öyle ya. Oğlum bu nasıl takım?
Ne yapıyorsun lan? Allah'ın delisi ne yapıyorsun?
Ananı ne oluyor ya?
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Bok gibi oynadık ama takım da yoktu. Yani.
Böyle kaya kesiyorum, bir insan gibi rahat bırakmadın ki kayamı keserim. Sıçra artı ultimi attırdın ya. Kaya kesiyoruz orada.
<laughs> Sırf zarar ya, yemin ederim değil mi? Lan öyle Caitlyn mi?
Vallahi ya.
Bir şey, Caitlyn niye oradaydı?
Ne?
Bunu bilen var mı?
Caitlyn ilk sen Runa anamık.
Kanka.
Caitlyn ne kadar mantıklı oynuyor.
Hadi lan. Çok güzel.
Aha iki kill aldım lan.
<laughs> Helal lan sana.
Ben aldım lan ben lan.
Geliyorum.
Ya Allah'ım ya onu da çaldı ya.
Ne ya? Ne çaldım? Bileğimin hakkıyla E attık burada. Allah Allah.
Bir de çalama diye çarp attım ya bir de. Tam hasarını tamamladım çarpım yüzünden.
Allah aşkına lane itin. Abi top lane'i biriniz iteceğiniz. Caitlyn. Şey mal anlatır gibi yazar mısın bunları Eren? Bunlar anlamıyor çünkü. Kanka bak sen benimle oyna, ben seni oynatacağım, tamam mı? Yani ki... Ne oluyor? Adam çalıdan çıktı, ulti attı bana.
Sen beni kurtardı.
Bir iki tane tutturdu. O kadar. İyi ki adama girmemişim bak. Böyle buradaymış.
Böyle bu benim lan.
<laughs> O zaman bu. Ha, hadi sana yardım edeyim gariban. 2 saattir vuruyorsun. <laughs> Hasarı kuşa bile yetmiyor ya.
Oğlum adam iki tane Runan almış şakasız ya. Bizim random build'ler bile daha iyi ama.
Hop. Manam yok.
Ben bana yok zaten.
Ya enerjim işte. Eren ya. Mal mısın?
Video atacağım bunu, bir tane doğru info yok ama.
<laughs>
Diyor Volibear geliyor. Ne yapıyor ya? Oy, shutdown aldım.
Çok güzel.
Hem de ben.
Öyle abi.
Hem de bana kaldı. La ona gitmeseydin lan. Çarpım yok diye gelmemiştim.
Oğlum burada biri olsaydı sıçmıştım bu arada. Alıyor muyuz? Kanka sen bunu al, ben gidiyorum ya.
Alalım alalım.
Üf, kimse bir yere gitmiyor.
Çarpım yok ki.
Yeter artık.
Çarpım yok ki. Bunu de çalarlar la bu arada. Neyse.
Tapa gitmem de lazım. Ya yeter, her yere yetişmeye çalışıyorum.
Dur ya.
Onu bırak gel Eren.
Bir K canı kaldı, neyi bırakayım? Sanki base atsam yetişebileceğim buraya. Bizim takıma 5-6 kişi daha lazım ya. Yoksa <laughs> işler yürümeyecek gibi.
Galiba. Onda o çaldı ya.
Hadi kesin ya. Oy 25 gold.
Oo, enayi oldu diyorsun.
Ne yapıyor lan bu? Bu da iyice abartıyor ya. Şey atacak da.
Oğlum ne oynuyorum lan? Ne oluyor bana? Bismillah.
Allah Allah.
Niye böyle oynuyorum ben?
İki eldir abi değişik. Bu ne bileyim Volibear oynuyor. Ne Volibear lan? Warwick. Beni de bozdun ya. Ben de doğru info veremiyorum artık. <laughs> Delirdim lütfen.
<laughs> Bir de kalbim.
Kalp.
Kanka anlamıyorlar. Ben çok sinirlenmeye başladım bak. Benim 40 tane kolum yok ki. Benim hiç kolum yok aslında ama bu oyun bir tuttu bir şeyler. Baron alıyorlar bu arada. Almıyorlar mı? Anlamadım.
Kim alacak mı? Hepsi kestik ya. Doğmuşlar gelmişler. Aa bunlar nasıl kaçacaksın oradan şimdi? Aha kaçıyorlar. Geliyorum kaç bana. Top yuvarlıyorlar.
Ya of, hiç oynayamadım.
Aha. Oğlum. Ne şey gelebildi. Ne şen gelebildi.
Oğlum.
Ne seni yaşatabildik. Ben de arada kaldım 3 kişinin.
Şey ya, ben anlamadım. Niye kimse yok gibiydi yanımda.
Yok zaten. Diğer taraftalardı sen.
Garip. Benimle olmaları gerekiyordu sanki ama.
Ben neye gitmeye çalışıyorum oğlum?
O çok iyi. Şey, iyi değil, iyi değil.
Caitlyn 89 farm ve.
<laughs>
Abi hem Runa çıkmış hem hayalet çıkmış ya. Hasar neyle vuracaksın acaba? Oğlum bir falan vuruyor. Bir vuruyor adam. Gerçekten bir vuruyor.
La adama salacak. <laughs> Sen misin o ya? Vallahi sana salacaktım. Hasarım çok geldi. Benim hasarımın çok olmasına alışık olmadığım için ben.
Oğlum bana salmana gerek yok. Ben full tank çıktım. Baktım kill kalmıyor. Nashor falan yapacaktım normalde de.
He. İyi. Hiçlik ya alalım. Caitlyn şuraya bak da ben bir yanına geliyorum Eren. Bait dersen. Aa, 10 saniye ultim ama.
Ne bait la?
Tamam benden korktu. Ya o kadar da değil, yapma. Git base at.
Yok lan hayat çaktım kaçıyorum. Beklersen diyor ya.
<laughs> Adam orada ölüyor. Zor kaçmış.
Hmm.
Baitlersen diyorum ya harbi.
Adamlar baron alıyor olabilir mi peki?
Ama bir şey yapamayız. La sen kimsin?
Çocuk niye ben sürekli ultiliyor ya? Tam tankım da yani. Sal artık beni.
Oy!
Ama hayattayken kill alamadım. Öldükten sonra en düşük kill aldım ben. Beni öldürsünler oğlum böyle.
Ne güzel işte oğlum.
Aslında bak ya. 20 asist.
Shen sen bunları al. O büyüğü alayım ama. <laughs> Bir de şuna biraz. Heh. Shen nerede la?
Hmm.
Burayı bırakıp gitmiş.
<laughs> Ulti atmış.
<laughs> Ya oğlum orada oynaması gereken benim, burayı tutuyorum ya. Mal mısınız takım? Abi hasarınız mı var sizin, gözünüzü seveyim. İki itemli Caitlyn'le oynuyorsunuz orada ya.
Ya iki tane kestim güzel item de olsa bari.
<laughs>
Ronaldo hayalet nasıl çıkmış adam ya. Allah çarpsın şu boyut yüzünden Allah var ya öldükten sonra soracak ya. Kulum ben sana beyin verdim sen ne yaptın diye. Bir de red almak istiyor.
Eren.
Sana salamayayım lan.
Eren.
Heh.
Ejder Eren.
Yok çarpımı buraya attım.
Yo bu ne amık?
Olmaz.
Ne yapıyor bunlar ya?
La Ejder nasıl alacağız ya?
Eren kaç. Kaç kaç Eren. Kaç la kaç. Bırak la bırak.
Aha. La oğlum ne tarafa kaçacak bu ne?
Ha.
Tam da kaç sen.
Oynar mıyız?
Kaçabiliyorsan kaç. Benim şeyim var. Bana beni hoplattı adam. Ben tankım ya kral bir de kolay ölmüyorum.
Haha kaçtım la kaçtım. Ben de kaçtım. Oyunu kaybedeceğiz de işte oynuyoruz, ne yapalım. Garibanlık.
Evet.
Evet. Tarafından. Aha baba baba baba. Baba baba baba. Biz öldük. Leona ne yapıyor ya? Abi. Püh rezil.
Baksana oğlum hiç vurmuyor Caitlyn ya.
10 vuruyor ya.
Allah çarpsın 80 vuruyor sadece sete.
La bu ne? 2 saattir vuruyor. 2 saattir. Rezil köpek. Püh. Şu oyunu kaybettik ya. Çok da haklıyız kaybetmekte. Bu ne biçim takım? <laughs> Yani kaybedelim zaten, anlıyor musun? Oğlum
Bu oyunu kaybettik de şaşırdım da oğlum.
o son fight'ta oğlum öldük biz üçümüz falan, tamam mı? Leona yan taraftan yürüyor, baktım. <laughs> Full canlı.
Aga baksana full tank kasmışım. Şeyde Caitlyn'le Shen'den falan fazla vurmuşum. Gerçi Shen'den fazla vurmam normal de.
Her neyse, videoya kapanış yap Eren. Bu sefer sen yap. Moralime bozuk ha.
Bu güzel oyunun hatırına beğeni, yorum ve bot ve topumuz için bir küfür.
Olur.
<clears throat>
Makul.